Herkese merhaba. Bu videoda size kendi yarattığım Lichess botumu tanıtacağım. Magnus Carlsen bir videosunda satrançta geliştirmek için kendimizi kendi kendimize oynamamızı tavsiye etmişti. Ben de bunun üzerine kendi botumu yaratmaya karar verdim. Size kısaca botun geliştirilme sürecini anlatacağım. Öncelikle bir engine olan Stockfish yardımıyla yaklaşık on bin kadar online oyunumu tamamen analiz edip oyunumun karakteristik özelliklerini belirleme şansım oldu. Bu karakteristik özelliklerden bazıları şunlar. Oyunun belli evrelerindeki beceri seviyesi, hangi taşların daha fazla önem verildiği ve oyuncunun ne kadar agresif, atak bir kişiliğinin olduğu bu karakteristiklerden bazıları. Bu karakteristikleri belirledikten sonraki adımsa Stockfish'in aday hamleleri belirlemesinden sonra bu karakteristiklere göre benim yapacağımı düşündüğü hamleleri seçip o hamleleri rakibine karşı oynaması botun. Buna ek olarak botun benim istediğim açılışları oynamasına yönlendirerek bana yakın bir şekilde oyun oynamasını sağlamış oldum. Artık son aşamada bu botun son halini sizinle birlikte test ediyor olacağız. İlk oyunumuza başlıyorum. beş artı üç bir oyun olsun. Sicilya oynuyoruz. Evet, gecikmiş Alekhine'e dönüyor botumuz. Orada botun zaman sıkışmasında hata yapma olasılığı insani şekilde olduğu gibi artıyor. Tempoyla şah çekip piyon yapımı bir nebze korumuş oldum.
Botumuz baskı yapmak istiyor. D altı piyonum zayıf aslında ama filin bakışını kesmek istiyorum yine her türlü. Vezirleri değişebilirim. Evet, biraz pasif oynamaya başladı burada bot. Piyon yapısını bozayım. Atı tehlikeli bir yere geldi aslında rakibin. Atı sıkışmıyor maalesef. Geri dönebiliyor piyon korumasıyla. Benim kalem sıkışıyor. Öyle gözüküyor. Değişmeden kaçma şansım pek yok. Ve kaleyi kaybedersem zaten oyunu kaybediyor olacağım.
Şah çekersem büyük ihtimalle F sekize kaçacak. Koruma şansım yok. Ve oyunu burada kaybediyorum. İlk oyunumu bota karşı kaybetmiş oldum. Botla da oynamak isterseniz linkini açıklamalarda bulabilirsiniz.